Gözaltından kurtulup aklanmana, bu konaktaki yeni hayatımıza, doğacak bebeğimize, evliliğimize. Ayten! Hadi yemekleri getir artık, çabuk ol. Ah, cici kayınvalidem. Biliyorum gözünüz soframda kaldı ama siz artık başka bir yerde yersiniz. Bu bize özel bir kutlama. Kusura bakmayın anneciğim.
Ellerine sağlık hayatım.
Vallahi yemekler Ayten'den.
Afiyet olsun.
Güller, mumlar benden.
Düşünceli karım benim.
Of, Ayten döktürmüş. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun, oturun. Derdim ama bu bize özel bir kutlama. Kusura bakmayın. Siz artık dışarıda bir yerde yiyiverin. Eltin bu arada başın sağ olsun. Kuzenini kaybetmişsin. Çok da gençmiş, yazık. Bak bu yemek falan hazırlığı önceden yapıldı yani. Ben, benim çok geç haberim oldu. Kusura bakma o yüzden.
Sana da iyi akşamlar Ferit.
Ah, içim bayıldı ya. Bu konakta niye herkes böyle ya? Ölü toprağa serpilmiş gibi. Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Bunlara rağmen mutlu olacağız işte.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.